Hediyeler, güller, gülüşler sende kalsın. Al, kalan ömrüm sende kalsın. İstemem sensiz can çekişen bu yarım kalbi. Yarısı sende. Onu da al, tamamla, sende kalsın. Sende kalsın bütün güzellikler, el değmemiş mutluluklar. Yarına kucak açmış umutlar sende kalsın. Gecenin bir yarısında kabuslar bastığında, uyandırıp bir ana şefkatiyle saçlarımı okşayan içindeki masum çocuk, izin ver bende kalsın. Sende kalsın mal, mülk, para pul sende kalsın. Sende kalsın katıksız saf bakışlarım, umutlarım, hayallerim. Her gecemi yangın yerine çeviren kor gibi yanışlarım sende kalsın. Sende kalsın huzurum, aşkıma mahkum gururum, bütün çırpınışlarım, avuntularım. Baktığım her zerreyi sana dönüştüren seraplarım sende kalsın. Çıkarsız sevmekse seni tek suçum, rahatsız etmem, korkma, izin ver, bu kutsal suçum bende kalsın.